Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Reynas. Bugün rekabetçi girdik arkadaşlarla birlikte.
Two dead. Very low.
Ellerin Çık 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 benim.
Diğerleri evde.
Karşıdakiler kim ya? <laughs> Bero. Bero. Bero nerede Bero? Berocan. La bebe.
Kime diyorsun la?
Sana.
Bir dakika. B'ye geliyorlar. Bir kişi B var ama.
Bero karşıya bak karşıya.
Anlamadım.
Gördüm la.
<laughs> Kayıttayım, küfür etme.
Şey değil mi bunlar? Satanist takım.
<laughs> Bomba düştü.
One dead. Two dead. Bir daha burada. Bir de mid var herhalde. Yokmuş.
Oo, alamadım. Biraz fazla önemli. Gençler.
Sen satıyorsun ama ha.
Gençler. Kayıttayım, bir şey diyemiyorum. Bir şey atarsanız gold vereceğim.
Bıçaklayamadım.
Ama o kişiye değil. Anladınız siz kime atacağınızı.
Kanka ben anlamadım ama. Ben eşleşmeden geldim.
Ne oldu lan? Ne diyorsun?
Ha, eşleşmedeki konuşuyormuş. Kanka benim çok emesim var, böyle olmaz.
Oğlum karşıdakinin ismi çok sıkıntılıdır ha. Uyuşturucu ismi var karşıda.
Oğlum dur dur.
Adamlar A oynuyor. Arkanda arkanda.
Vuramadım. Kanka bende MS var biliyor musun? Bak şimdi düştü. Fight anında çıkıyor. Ben olayı çözdüm.
60'a düşür kanka 100'den onu. Smoklar yapıyor onu.
Allah Allah.
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Bak 60'a düşür kanka 100.
Side içi kalın ha.
Arkadaşlar telefon 10 FPS veriyor. Ne yapacağız?
Bir dakika. Oğlum şu şarkıyı kapatayım ya. Şarkı çıkmış.
B'ye geliyor lan. Bir kişi var sadece.
B var mı? Döneyim mi?
A'da bir kişi var.
Pusun site'da.
B yok gibi Dayko.
Kardeş ben döndüm A'ya.
B var, B var.
A B var.
Bir var.
Kaynatma ya. Önünde Kero.
5 tane mermi, 2 tanesi sayılıyor.
Dönüyor, dönüyor.
Kerem geldi sık.
Eksi 50 bir tanesi.
A home'da 2 var oğlum. A'ya dönün.
B'de bomba.
Karanlığa dikkat. Sevle ya, boş ver.
Kanka bu oyunu kaç seneden beri oynuyorsunuz?
Kanka benim daha bir olacak işte.
Bir sene. Bu nişan yumuşatmasıyla hızlanmayı çok düşükte mi kullanmak lazım?
Evet.
Hızlanmayı o kadar düşüktü değil de nişan yumuşatmasını sıfır yapman lazım.
Kaçta kullan? Sıfır mı? Sıfırlamam lazım, doğru mu?
Nişan yumuşatması sıfır olacak.
Sıfırda. Tamam. Sıfıra çektim şu an.
Yani öyle yapınca bak anlarsın zaten, duvara bir sprey at. Spreyin fazla dağılmıyor.
Ya bir de attığım spreyi niye sağa sola kayıyor?
Gençler bu videoya sağlam bir like istiyorum. Nedenini boş verin, sağlam bir like olsun.
O biraz eskiden oynadığın oyunlara göre de bağlı ya.
Bero sesini biraz kısla. Bak gene MS'im var.
A'dalar, A'dalar.
Home'dalar, home'dan döndüler bu arada, A'ya döndüler. Büyük ihtimalle B'ye girer. Yine A'da kalın. Bir kişi kalsın
Aynen.
Ben A'dayım, siz gidin.
A'da.
Ben A'dayım, siz.
Tamam pus orada. Döndüm ben.
Mesela bu dürbün hassasiyetlerini falan ben açmıyorum ya. Bu oyunda sanki dürbün hassasiyeti gibi bir ayar yok.
B var. Bero pus.
Yakın be.
Tamam pus.
Döndüm B'ye ben de.
Ya benim burada olduğumu nasıl biliyor bu ya?
Oğlum ben 10 FPS alıyorum bak. Telefonu kıracağım şimdi ya.
60 60 kanka, biri 60 alırsın.
Helal. Diğeri de onun altında.
Gireceğim, şansım yok başka.
Sorun da olabilir. Helal.
Çok iyisin kanka, ben seni ekliyorum, oynarız. <laughs>
Abi ben daha bir ay oldu başlayalı.
Gene iyi.
PUBG'da BŞN oynuyordum ya, oradan şeyim var.
Ben de 5'ene kasıyordum.
BŞN oynuyorum.
İşte PUBG'de oynaman çok iyi bir avantaj aslında.
Ya ben hassasiyetleri çözemedim burada. Dürbün hassasiyeti, ateş etme hassasiyetini ben düşükte çekiyorum bunu ya.
Şunu alalım hemen.
Çok önemli bir...
Dürbün hassasiyeti genellikle normal hassasiyetle aynı yapıyorlar.
Bero sesini kısla. Çok geliyor.
Nasıl kısacağım oğlum?
Ayarlarda.
Bekle bakayım.
Çok fazla geliyor.
Kısık da en sonu.
Yok yok, çok fazla. 0 10 al.
Şimdi nasıl?
Biraz daha kıs.
A'da yoklar ha. A'da yoklar.
Beyler beyler.
Hep de yok.
Eksi 88 var.
Bakma oraya.
88 eksi 35.
Bak.
Yaz oradalar.
Adamı vuramadım amına koyayım ya.
Dayı küfür etme. Çok iyi döndüm de 94. Helal. 94 yaşıyor. Ha, yaşamıyorum.
Helalim var.
Ah be.
Oha, benim nasıl bir killim var oğlum?
Beyler. Satıyorsunuz Allah çarpsın satıyorsunuz.
Ya şu sesini kıs artık ya. Çok geliyor oğlum, ses kasılmıyor.
Lan kısık değil mi şu an? Kısık değil mi?
Heh, şu an iyi.
Full kıstım ha. Daha yeni de full kısıktı.
Bir de bu şeyi nasıl kullanıyorsunuz?
Ve o zaman kısık değildi.
Burada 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 burada.
Bir dakika. Oyun sonu konuşuruz ya.
Pusun. Dayı gösterme. Bak o silahım çalan kim?
Aldım ikisini.
Adam ben öldürdüm oğlum. Silah sana yedirir miyim?
Ya bir dur. Ölme kanka. İşte bu yüzden abi internetim bozuk ya.
Neredeydi?
B-Home'un orada.
Eksi 55.
27. 27 de benden. 82 adamın canı 22 mi ne?
Dayı gitmeyin. Bir kişi daha gitsin. Bir kişi daha gitsin.
Ya oğlum alırsınız adamın 82 ya.
Bomba buradaymış. Tamam tamam dönme. Dön dön abi. Gitme.
Adamın canı 22.
Yine ama burada midde. Yaz çık.
Vur artık. Kanka niye pusuyorsunuz? Oynasanıza. Ha? Helal.
Yaz bana AK ver la.
Benim bana silah aldım.
Ya benim bu oyunda biraz hassasiyetle ilgili tam oturtursam.
Silah alsanız oğlum.
Neredesin Yaz? Ha, al aldım. Yağız'ı alacaktım, o bana silah attı ya.
Dayı küfür etme de tamam mı? Cezo.
Yok yok, ben küfür etmiyorum kanka.
<laughs> Daha demin ettin ama.
Ne ettim lan?
Bilmem neyine koyayım dedin de.
A flash geldi.
Yo.
A çabuk gel, A çabuk gel.
Geliyorum.
Yaz aşağıdan gelecek.
Bak. Gene bir ışınlanmamız var gençler. Ne oluyor?
One dead.
Uf, çok güzel vurdu beni ya.
B ev tamam. Oğlum B'de kimse yok mu?
Oğlum.
Gelin B'ye. Helal.
Karanlık olabilir. Şeyde B girişte.
Aldım tamam.
Evde ha.
Diğeri de orada herhalde.
Koru beni, koru beni.
Eve pikleyin, eve pikleyin, eve pik.
Sakın bırakma.
Kanka arkada adam ya.
Yaz otur.
Ya bu nereden çıktı ya?
Bak yazdım yine heyecan yaptı bak yazdım.
Bu nereden çıktı ya?
Bir saniyeden az kaldıydı ha. Baba pusun ya. B yok gibi.
A da yok. Bunlar tam gelmeyecek ha.
Bekleyin bekleyin, bekliyorlar, girecekler.
Aynen bekle.
Bir anda 50 tane flash yiyebilirsiniz, dikkat edin.
<laughs> A var değil mi?
Valla ben A'da yo yo, A'da ses yok. Çıt ses yok. Hepsi şimdi nak bekliyor büyük ihtimalle ya.
Aa mid var, mid var, mid var.
Nak alıp öyle gidiyor.
Oğlum mit var da.
Beyler beyler B dönün.
B dönün.
Döndük.
Biri baba gidin şeyden buz yapın, midden buz yapın, gidin gidin midden buz yapın.
Gelin B.
Tamam aldım bir tane. Girelim girelim girelim. Biz aynı yerde.
İkiniz aynı yere gitmeyin.
Kaldık ki.
Hadi çözmemiz lazım.
Cezi solunda.
Ya.
Çok güzel pusuyorlar ya. Bunlar var ya GT'de var ya hepsini tutarlar ha.
Biz CT'de böyleysek yani adamlar bize her sayı vermez ki.
Aynen.
Gençler biraz gerginim, kusura bakmayın. Kill de çekemiyorum zaten.
Dostlar.
Beyler direkt A oynamamız yok mu? B mi oynayak?
Ya yok bence ne yapalım biliyor musun?
A oynuyor. Ha, ben Baret da aldım.
A oynayak o zaman.
Direkt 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 hızlı bir şekilde takımca A'ya girelim.
Adam oyuna başladı bir ay olmuş. Adam bizi geçiyor beyler. Siz ayıp size ya. Körüm. Ama bir korusanıza.
Bakma oraya.
Şeyden geliyor.
Enes Arkan. Lan oğlum şeyden pik yiyeceksin.
Abi sıkıştım ben burada.
Dayı git.
Balkon bakıyor geldi.
Ananın. Hayır.
Sıkıştım ya.
Bıçak yersen var ya.
Bu şey gelmiyor gelmiyor.
Al bombayı, al bombayı B'ye dön.
Kanka yapma ya.
Kanka bak. Ben yani akıl vermiş gibi olmasın, ne yapalım biliyor musun? Bir iki nak ortalardan çekelim öyle girelim.
Adamlar 4 kişi bir de.
Bak şu ortalarda biraz takılalım kanka. Şuralarda biraz takılalım, pikleyelim. Bir iki nak alalım. Sonra dönelim nereye döneceksek.
Flash yedim.
İlla illa çıkan birisi olacak. Bunlar açılıyor çünkü bak.
Flash yedim.
Ben de yedim. Bir daha çık lan.
Tünel var.
Hadi yeğenim çıkarsın. 3, 2, 1, 0.
Tamam bir kişi eksik de.
Bir şey gelirse girek bir yere.
B'ye girin girin. Girin ben de ortadan giriyorum.
Bekle smoke bitsin beğenin öyle girelim beyler.
Gir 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 gir. Gir orayı aldım gir.
Gir.
Karanlık.
Lobum.
Öldün mü? Kuruyorum.
Al iki. Devam.
Helal lan size.
Körüm.
Aslanlarım benim.
Yine aynı şekil yapalım. Ne yapalım biliyor musun?
Beyler yerde silahlar var bak, para harcamayın.
Bekleyelim.
Bekleyelim yine. İki nakla bir piklemelerle bir nak alalım kanka.
Yaz gel mitbus, yaz mitbus, yaz mitbus, yaz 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 aşkım bebeğim.
Beyler A B A B A B.
Şurada dur.
Oğlum A mı B mi?
Şu an değil, şu an değil.
Sakin ol, bir tane direkt.
İndirmemiz lazım.
Tamam ben indiriyorum ananı.
Bak çıkıyor bir tanesi.
Javas eğilsene. Javas eğilsene.
Oğlum arka var lan. Allah'ım sabır versen bana. Ya Rabbim.
Artık dönmemiz lazım bir şeye. Çünkü saniyemiz...
Bombayı almamız lazım. FPS drop yiyorum.
Niye bombayı alırız mı? Tamam gir B'ye girelim yine. Gel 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 gel.
Girin.
Girin abi, girin B'ye. Evet şeyden de geliyor.
Tamam. Tamam. Önün. La önünde önünde.
Nerede oğlum?
Arkanda oğlum arkanda diyorum. Baba ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Baba bir F. Allah çarpsın bir FPS drop yiyorum, böyle bir drop yok.
Bak MS'im göstermiyor bak. Fight'tayken çıkıyor, kafayı yiyeceğim. Beyler direkt A giriyoruz. Pardon, sisleyip B'ye giriyoruz. Direkt sisliyoruz, B'ye giriyoruz.
B mi giriyor?
Aynen. Direkt sisleyip ama. Bomba gelme, bomba gelme.
Adamların oyun taktiği.
Körüm.
Körüm.
Oo, flash kim attı ya?
Karşı takım atıyor.
Oha.
Körüm.
Solundan çıkacak, solundan çıkacak.
Biliyorum.
Ya sağını vur.
Bak burada da var.
Ya sağ.
Helal.
Ben daha ne yapayım kanka, ben daha ne yapayım? MS'im de var zaten.
Solunda direkt.
Ya alman lazım.
Dön dön A'ya dön. A'ya dön.
A'ya dön, A'ya dön.
Git git git, hiç oyalanma, hiç oyalanma. Hepsi B'de, hepsi B'de.
Uç. Bak Allah'ım.
Hepsi B değil.
Gördü bak seni.
Geldi geldi.
Geldi geldi, dikkat.
Alması lazım ki.
Tahtadan mermi yiyormuş. Geldi sol.
Sağ.
Helalsin oğlum.
Tamam, sakin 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 sakin.
Helal oğlum.
Gir kavra gir kavra gir.
Orada orada. Longta longta.
Baba yapma ya. Ben bu var ya klanının da şimdi küfür edeceğim, az kaldı ya.
Vallahi yapalım. Alacağımız elleri veriyoruz ha.
Aslında dönecek bir maç da.
Çocuk klanı, yemin ediyorum çocuk klanına yeniliyoruz. Ben A oynuyorum beyler.
Tamam, A oynayın kanka. Ben ortadan bir nak alayım.
Helal.
Tamam. O nak geldi. O nak geldi.
Tamam.
Devam edin. Girin abi, girin A'ya, girin A'ya.
Eşeği aldın. Eşeği aldıysanız sıkıntı yok. 1 HP. Birisi 1 HP. Bu el bizde olması lazım.
Ya atla oğlum ya. Helal sana.
Bak bu 1 HP. Longa bak.
Longa git şey yap. Longa bak.
Longa bak, longa bak.
Yaz git longa bak. Yaz git.
Tamam 2. Devam.
Biraz long'dan gelebilir. Aferin oğlum. Şeyden attı. Girişten.
Öl kanka artık öl, 72 ya. Helal
Ya atla çık vur.
Al.
72. Helalsin.
Önünde. Yaz git git. Beni dinle beni dinle. Bak sağında.
Helalsiniz oğlum.
Ben dik sesli miyim? Sağımı solumu bilmiyorum lan.
Ne diyorsunuz, gene mi oynayak?
Yok bu sefer.
Yagiz atsana Yagiz. Yagiz.
Vallahi siz bilirsiniz de ben yine ortadan nak alacağım yine. Girin B'ye girin ya. A, B mi?
Değil mi?
B'ye girin ya. B'ye girin ben.
Bir tane nak lazım ama.
Şu MS'im bir olmasa var ya.
Tamam, bir tane nak alacağız zaten de. Nak kaçtı. Nak kaçtı.
Kanka bir dakika. MS'im olmaz inşallah.
B dönüyorlar beyler. A gidek. A gidek. B dönüyorlar.
Aha, A gidin A. Dön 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 dön. Ben fake diyorum buradan dön.
Bak A'daki açılmış.
Of.
Ne? Baba oyundan attı. Yok böyle bir şey ya. Gençler kusura bakmayın. Bu kaydı YouTube'a atacağım yani. Oyundan atsa da biri arasa da atacağım. O klanın rezilliğini göstereceğim yani. İnat ettim gençler, bir dakika ya. Neyse gözüksün soy ismimiz, bir şey olmaz.
Oğlum git. Git artık git. Beyler o profildeki ben değilim bu arada. Ben yatarken bir resmimi koymam. Birisinin ifşası. Dön dön dön. Dön maça. Kafayı yersin chat. Var ya round'a başladılarsa inşallah başlamamışlardır. Gençler video biraz değişik olacak ha. Oğlum bir şey alamıyorum. Silah alın bana, silah alın.
Ben oraya
He biliyorum
Bana silah alın.
çıkartıyorum aslında.
orayı da orayı
Bana silah alın. Bana silah almanız lazım.
iste iste iste.
Tamam istedim. Oyundan attı la.
Hadi hadi geldi.
Helal oğlum. Helal oğlum.
Helalsin Cezo.
B B B B B B B B.
B açıldı, B açıldı, B açıldı.
B B B B B.
Açıldı, B açıldı, açıldı yakın.
Aldım onu, tamam sakinsiniz.
Gir gir B gir, B gir hızlı.
Gir gir gir.
Giriyorum.
Gir ortadan gireceğim ben.
Ya şu bombayı atmayın ya.
Girin ortadan gireceğim ben.
Öldü.
Tam karanlığa bak, kuruyorum.
Canı bir.
Tam kurdum.
Helal oğlum.
Kurdum.
Geliyor.
Arkaya dikkat edin. Arka değil, arka değil şeyde.
A, B, A'dan geliyor. A'dan geliyor. A'dan geliyor.
Tamam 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 tamam.
A'dan geliyor.
Adam A'da. Adam A'da.
Tamam tamam tamam.
Sıkıntı yok.
Yaz şey git. Base şey. B home git. Sen garanti al.
Seviliyor büyük ihtimal. Oğlum bombayı boş bırakmayın.
Ben buradayım. Ben buradayım.
Tamam. Neredesin lan?
Seviliyor beyler, o seviliyor. Gidin bombadan mo patladı.
Bak.
Haydi. Son. Son iki el değil mi lan? Yo. Daha bir el daha var. Hadi. A gireceğiz ama dediğim gibi.
Son iki, son iki.
Hadi beyler, hadi beyler, alırız beyler,
A gireceğiz ama şey yapalım.
Yine binak bekleyin,
alırız.
Ortadan.
binak bekleyin.
Şu MS'me bakayım hemen.
Ortadan alacağız ortadan.
9 alan avantajlı beyler ona göre.
Flash geldi B'ye.
Körüm.
A'ya hiç bakmıyoruz ha.
Helal.
Helal oğlum.
Çok iyisin. Dön dön A'ya dön A'ya dön A'ya. Takımca dön.
Dön A'ya mı, A'ya mı? Döndüm döndüm döndüm.
Dönün abi. Ha dön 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 dön.
Döndüm döndüm döndüm.
Mid'de var, B'ye döndüler büyük ihtimalle hepsi.
Mid'de var.
Dön abi gel gel hızlı gel hızlı hızlı bırak miti miti.
Hızlı gir, hızlı gir, hızlı gir.
Gel arkamdaki gelsin.
Hızlı gir.
Bir dakika.
Körüm. Abi o flash'ı kim attı ya?
Tamam aldım ben.
Ben attım kanka, kusura bakma.
Long var. Long, long, long.
Hadi iki kişi.
Sakin.
Yat.
Çok iyisin, sağında, direkt sağında. Burada he.
Şeyde orada.
Helal lan size.
Helal oğlum, helal oğlum, helal oğlum.
Oğlum alırsak var ya size helal olsun.
Sakın salmayın, sakın salmayın.
Salma salma sakın bak.
Hiç hiç acele etme, hiç acele etme, hiç acele etme.
Gazamaza da gelmeyin. Kaynatmayın, ciddi olun. Tamam.
Yine bir tane şey bekleyin. Lan düşürün.
Ne yapıyoruz abi? Abi.
Abi ortada bekle, ortada bekle,
Bekleyin abi, bekleyin, bekleyin abi.
Gitme hayır ya.
bekle. Ortada bekle. Naklar gelsin.
Bir kişi, iki.
Naklar gelsin. Bekle. Pusacaklar çünkü, bekle.
Beyler maçı alırsak. Bero. Adam var. Burada.
Memeyi kestim.
Aldım onu.
Tamam.
Helal oğlum.
B'ye dön, B'ye dön. Topla, toplan B'ye.
B açıldı, B gir, B açıldı.
B B B.
Bombayı alın midden.
B, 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 B,
Kör ettim. Pardon pardon
Yakın var,
B, B, B.
pardon.
yakın var, B yakın var.
Pardon pardon.
B yakın var.
Sıkıntı yok. B'yi arkaladım. B'yi arkaladım.
Aldım onu.
Dön. Bir gir B'ye. B'ye sokmayacağım. Gir.
Arka.
Girin abi B'ye.
Kam kuruyorum bir dakika.
Yo, gel abi, kur abi, kur abi.
Kur kur.
Kurdum. Helalsiniz. Bero maçı kazanırsak güzel bir şey söyle, küfür etmeden.
Arka, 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 arka.
Tamam B. Arka geldi.
Tamam çok iyi. Helal lan size.
Helalsin.
Helal oğlum, helal helal lan.
Ez ez ez. Elinize sağlık.
Maçı kazanırsak ne yapıyorduk?
Beyler videomuz buraya kadardı. <laughs> Videoyu güzelce sardırmadan izlerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada Phoenix'e düşmüşüz. Şampiyonluk. Yendik, ezdik. Ez çerez mayonez deyip video kaydını kapatalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.